Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yeni güzel bir video ile arkadaşlar yine sizlerle beraberim arkadaşlar. Arkadaşlar beş yüz T L'lik bir kasamız var. Sweet Bonanza'dayız değerli dostlarım. Bu arkadaşlar oynadığım, güvendiğim sitelerin linki de yorumlar kısmında mevcut. Hiçbir sorun, sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Ve değerli dostlarım, kanalıma hala abone değilseniz ise abone olmayı, yorum, like atmayı arkadaşlar unutmayalım lütfen. Discord ve Telegram kanalıma da bekliyorum sizleri arkadaşlar. Çünkü oradan da sürekli çekilişler, etkinlikler yapıyoruz abi. Bakalım biraz böyle çevirelim. İnşallah güzel bir şeyler gönderir. Üzümler abi. Evet, başka başka hiçbir şey veremedi. Devam. Devam baba. yetmiş yaptık. Karpuz. Evet abi. Mor var mı mor? Evet. Devam, çok güzel, devam. Evet abi, mükemmelsin. Mükemmelsin. Elmalar abi. Keşke elmaları da verseydim ben. Evet, yeşiller güzel. Belki diyorum arkadaşlar kendisi bir bonus verir diye çeviriyoruz. Devam. Yeşil. Yeşille gönder. Bir tane yeşil ya. Evet abi. Evet, mor. İki tane mor oraya atamadım mı ya? Yeşil. Yeşil baba. İki tane yeşil. Neyse, kasamızı bine kadar yükseltti bakalım.
Mavi ver. Ulan bir tane mavi ya. Neyse beş yüzden bir bonus alacağım arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok. beş yüzden bir bonus. Yapıştır gelsin bakalım. Hadi boş geçme, boş geçme abi, boş geçme. En azından bonusun parasını at. Evet devam. Mor ver. on x. Ver bir artı beş. Evet. Evet abi mor. Evet çok güzel çarpan. Mükemmelsin. Kalp verir misin? Kalp ya. Kalpleri ver ya. Neyse. <coughs> Fena değil arkadaşlar. Devam. Devam abi. altı x. altı çevirme hakkımız daha var. Kasamız oldu bin iki yüz. Bakalım devamı gelecek. Şöyle yapalım arkadaşlar. Biraz çevirelim. Hadi baba yeme ver. En azından çevirmeye para ver, biraz çevirelim. üç tanesini gönderdi, birini göndermedi ya.
Oo, elmalar mükemmel. Vallahi elmaları süper verdi. Elma. Hadi be hadi. Mükemmelsin abi be. Mükemmelsin arkadaşlar. Mükemmel be. Dört şeker geldi. Süpersin baba. Süpersin baba. Boş geçme ama. Gözünü seveyim, boş geçme. Mor ver. Mükemmelsin be. Mükemmelsin be. Çarpan abi. Çarpan oraya be. on bir çarpan. Süpersin abi ya. Süpersin be. Çok güzel arkadaşlar. Mükemmel. Vallahi süper. Evet abi. Erikleri ver. Evet abi. Çok güzel be. Çok güzel. sekiz x. Ulan süpersin be. Süpersin. Arkadaşlar Papara ve Payfix numaralarınızı bırakın yorumlara. Hemen şimdi. Evet abi. Evet abi. Çok güzel verdin be. Efsane. Vallahi süper. Evet abi. Erikler, maviler. Adamsın abi. Karpuz. Karpuz. Efsanesin be. on altı yirmi bir x. yirmi yedi bin arkadaşlar. Süper ben. Vallahi süper. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. Süper oldu ya. Vallahi ilaç gibi geldi arkadaşlar. beş yüz T L'den tam yirmi dokuz bin T L. Adamsın. Bir beş bin de aldım arkadaşlar. Evet abi. Evet abi, mükemmelsin. Devam baba. Devam. Mavi var mı? Evet. Çarpan. Çarpan abi. Çarpan. Çarpan da efsanesin. on bir x güzel. Çok güzel abi. Evet. Evet abi. Çarpanlara bak ya. Efsanesin be oğlum ya. Efsanesin. Efsanesin. Vallahi süper verdi. Muzları ver. Çok güzel. Gerçekten efsane bir oyun oldu arkadaşlar.
Tekrar bir beş bin daha alacağım. <clears throat> Vallahi güzel. Üzüm ver. Olsun. Yeşiller abi. Evet. Ulan kalpler de gelseydi vallahi hiç şaşırmazdım yani. Çok güzel. Ver bir artı beş. Ver bir artı beş abi. Mükemmelsin. dört tane şeker geldi. Efsane. Vallahi süper. Bir otuz bin olursa arkadaşlar. Gidiyoruz. Papara, Payfix. Ne geldiyse bırakın yorumlara abi. Evet. Çarpan var mı? Çarpan. Olsun. beş x de olur. Neyse olsun arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bence hiç risk atmaya gerek yok. beş yüz T L'den yirmi dokuz bin T L süper bir kar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.